Kayıt başladı.
İki.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Enes Batur yani İslam'la birlikte video çekiyoruz. İslam, sesini duyalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Umut'la video çekiyoruz.
Evet.
Ya Umut var mısın?
<laughs> Lan oğlum öyle şeyler deme lan.
Gerizekalı. Bak.
Çocuklar duyacak sonra o birbirlerine diyecekler.
Çocuklar duymasın seni. Aa!
Harbi. Aga. Arkadaşlar şu an çift kişi çift hesaplaştırmadayız. Başladık.
Ya bağırma mamus gerizekalı.
Lan oğlum söyleme lan onu. Çocuklar duymasın.
Ya kalkıyor.
Çocuklar duymasın.
<laughs>
<laughs> Çocuklar duymasın. Ki reklam.
Arkadaş, arkadaşlar yüz bin arkadaşlar yüz bin like gelirse he
Abone yüz bin.
arkadaşlar yüz bin like gelirse bu bu videonun yeni bölümünü çekeceğiz.
Lan o yeni bölümü değil de ona yeni seri, seri yapacağız.
Sen kendi kendine mal.
yüz bin abone gelirse bu video. Like gelirse.
Evet, evet arkadaşlar, yani yeni seri gel.
Seri yapacağız bu Brawl Stars şeyini. Emirhan C T N'nin Büyücü Adası'na yaptığı gibi. İslam ben öldüm aga. Oynama sende.
Öleceğim.
Senin kafanı sikeyim.
Lan bana küfür etme diyorsun gerizekalı. Sen kendin senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar iyice bu küfürlü videoya döndü.
Basit kram.
Lan oğlum küfür etme. Ben de etmeyeceğim. İslam.
Ha?
Şu an benim tabletim dondu. Heh tamam. Arkadaşlar otuz bir karakterim var. Bir tane karakter açtım, o da bu. Aga bak ne diyor. Bak gene.
Ya mam.
Bak şu. Hangi karakter?
Bakayım. Söylüyorum.
Söyle lan. Carl'dı.
Tamam ben El Primo'm. Tamam ben de şeyi seçiyorum. Koltuğu.
Edgar.
Sen Ar
İslam dur, koltuktan bir şey göstereceğim sana.
arkadaşlar ev
İslam bak, koltuğun arkasına bak.
arkadaşlar efsaneviden
İslam bak.
Aga bir dursun. Arkadaş arkadaşlar efsaneviden yeni karakter açtım. Nasıl?
Evet arkadaşlar, yirmi dokuz kupalı gerizekalı.
Ve Ya siktir.
Aga
Ne?
baksana şun, benim koltuğa baksana.
Bakıyorum.
Onu çevirsene arkaya doğru.
Ya.
<laughs> Yumurta kafalı kolt.
Gel kafa.
<laughs>
Gel koş babana koş.
Yumurta kafalı.
Haydi hazırım.
O zaman başladık.
Hazırım hadi. Başladı baby. Arkadaşlar, arkadaşlar bölümü çekecektik ya.
Ya ya.
iki yüz bin like gelirse üçüncü bölümünü çekeceğiz.
Arkadaşlar bir de biz İslamlara gidince Ahmetcanlı İslamlara işte güleş bölümü gelecek değil mi İslam?
He, güneşin bot.
Evet. Arkadaşlar ben artık kickbox biliyorum.
Yalan söylüyor, götünden uyduruyor, hep Umut'u yeniyor.
Arkadaşlar ama böyle ben ona kafa tutabiliyorum. Siktir lan, kafa tutabiliyorum.
Arkadaşlar haberiniz olsun. Umut benim abimin kardeşim.
İs-
O on yedi yaşında, ben dokuz yaşındayım.
İslam.
Ay dokuz yaşında değilim, sekiz yaşındayım.
İslam. Tek
beş ay sonra dokuz yaşına giriyorum. Mart'ın on dokuzu.
ben de Mart'ın on beşinde giriyorum arkadaşlar.
Yalancısın, yalancı.
Senden sonra. Senden sonraki şey.
Aha. Birinci.
Aga ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Şeker un. Ben de kırk beş. Aa, aga elli beş şekerim. Sen kaç şekersin?
Ya oğlum ben doksan üçüm.
Hala.
Hala.
Lan
Destansı. Aga gizemli karakter çıkardım.
göster.
<laughs> Göster. <laughs> İstemiyorum arkadaş.
Aga videoyu kapattın mı abi? Videoyu kapattın mı?
Hayır. Arkadaşlar. İslam sen de video çek. Yarın video çek. Yayınla Brawl Stars'ta. Arkadaşlar sana yorum atar. Sonra sen görürsün. Hangi karakter.
Leli ve Lovri.
Aga. Hangi karakter söyleyeyim mi?
Hangi?
Adını söyleyeceğim. Şu. Neydi lan adı? Dur bakacağım. He. Juju. Juju'ymuş aga. Oleye pardon Oleye.
Ne?
Oleye.
O ne gibi?
Oleye.
Efsanevi mi?
Hayır bir gir.
He.
Oleye.
Bu, bu sümüklü yüz altmış dokuz elmas.
Elmaş.
Destansı.
Elmaş.
Elmas.
He. Evet İslam on, ondan açtım.
altmış dokuz. Ya aga bir göster bunu.
Aga videoda zaten göstereceğim. Gösterecek. Dur gösteriyorum.
Tamam. Lan kesin sende vardı.
Arkadaşlar. Aslında şu an seçiyorum. Seçtim.
Ya. Yalancı ya.
Aa, za.
Salak.
Sus lan. Geri.
Haydi abi.
Aga.
He.
Yedi şeker alma var. Bak bunu kazanmamız lazım. Çok önemli. Yedi şeker.
Bende yok.
Çünkü kutu açacağım.
Bende yok. Aga bende yok.
O zaman başlıyorum. İslam.
He.
Başladık.
Başladık yine. Aga bende oynanmıyor.
Niye lan?
Lan kendisi oynuyor. Kendisi oynuyor bunu. Ya.
<laughs>
Bekle öldüm.
Sen neden oynayamadın lan?
Tekrar. Ne bileyim ben.
Gene girek.
Tamam.
Aga.
Ha.
Sen oynayamıyorsun ya.
Ha.
Sonra otomatik kendisi bot oynatıyor.
Hala oyn oynatabiliyor mu?
Ben şu an oynuyorum.
Tamam. Ay! İslam.
Aha benim robotum. Benim robotumu öldürüyor.
İslam.
Robot ayırmaz.
İslam. Arkadaşlar şu an İslam'la konuşuyorum. İslam. Hani bir kere topum neredeyse arabanın altına kaçıyordu ya.
He.
İşte ben dedim.
Aa evet. Topuma çarpıyordu, sen de aa diye bağırmıştın böyle. Aa!
Evet çığlık attım kızların çok. Ay! Uh!
Kristal Kanal
Ananı
Aslanım aslanım.
Ananı! Uh!
Yes!
Çok! Arkadaşlar çok iyi ya. Burada videomuz bitiyor ve sadece bir tane şey açacağım. Kutu.
Gizemli. Gizemli. Aga gizemli çıktı. Bak göster.